Merhaba arkadaşlar, Samanyolu Portalı'ndan hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yepyeni bir G T A San Andreas videosu ile birlikteyiz arkadaşlar. Bayağıdır çekmiyorduk biz bu, bu oyunu. Dedim ki hani e, bir değişiklik olsun bugün dedim, çekelim dedim. Yanımızda bugün arkadaşlar Ford Transit'imiz var. E, aracın yapımcısı arkadaşlar Oyun Yolculuğu YouTube kanalından Yakup. Ona da buradan selam olsun. Modu gerçekten çok güzel yapmış. Eline emeğine sağlık. Bugün arkadaşlar biz bu araçla drift çekeceğiz. Bu arada arkadaşlar şunları da söylemeden geçmeyeyim. Ee, J D G sunucusuna soranlar var. Hemen aşağı linkten ulaşabilirsiniz. Hemen like atıp kanala abone olursanız da sevinirim. Sosyal medyalarımızda aşağıda yanan hayaller de siz lastikleri gördünüz diyerek başlıyoruz. Arkadaşlar bayağıdır G T A videosu gelmiyordu. Ee, se-, bazı sebepleri vardı. O yüzden onları düzeltmişler. Şimdi tam gaz devam ediyoruz ve bu videoda şöyle bir değişiklik var arkadaşlar. Ee, telefonum ve elimi görebileceksiniz. Hani facecam'li bir video olacak açıkçası bu video. Umarım istediğim gibi bir video olur. E, bu kadar emeğe artık siz de bir like atar abone olursunuz. iki bin beş yüz abone olduk. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. üç bine doğru gidiyoruz. Araç dediğim gibi güzel arkadaşlar. Ee, bu oyunun devamı gelecek. Ya G T A çekmeye çekmeye açıkçası arkadaşlar unutmuşuz. Hep Cargo Simulator, hep başkaları yanımızdayken falan çekiyor. Of. Yalnız hani bu TikTok atılır abi. Dediğim gibi arkadaşlar tüm linkler açıklama kısmında, seviliyorsunuz. Hani gönül isterdi şurada bir Tokyo Drift şarkısı açmak ama işte malum telif var arkadaşlar YouTube'da. Aga giremedim oraya. Jantı da istediğimiz gibi seçebiliyoruz zaten. J D G'nin modlu jantları. Buradan oyun yolculuğuna selam olsun arkadaşlar. Ee, daha çok onun modlarıyla da oynayabilirim. Bizim Toyota Corolla modumuz vardı. O da çok izlenmişti. B M W modumuz falan vardı arkadaşlar. Bu arada e, çok kaza yaparsam kusura bakmayın. Biraz dikkatim e, elimi çektiğim kameramda. Bu arada Harun taştan mısın be? Çok güzel girdik. Nazar değmesin. Böyle on dakikalık güzel bir video çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Şuradan üç yüz altmışımız yok mu? Var.
Of. Abi bu üç yüz altmıştan sonra bağlayabilseydik çok güzel olurdu bence. Şimdi ben ee, şu tarafa doğru sapalım. Benzinliğin olduğu yere doğru gidelim. Biraz arkadaşlar ee, çok güzel video çekmek isteyeyim ben. Şu an gerçekten çok stres oldum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Zaten anlamışsınızdır. Hani yeni yeni şeyler deniyorum sizler için. Patladık. Yani genel olarak aracımız bence güzel. Beğendiyseniz siz de bir like atabilirsiniz. Modun linki oyunun içerisinde var arkadaşlar. Ekstra bir link istemenize gerek yok bence. İnşallah e, oyun yolculuğu daha güzel modlar yapar. Bu arada bizim bir Passat modumuz vardı. Samet'in telefonu e, bozuldu arkadaşlar. O yüzden aksadı o mod. Onun dışında bir Golf sekiz modu yapacaktık ama o da nasip olmadı. Ben de dedim hadi Berkay gir bir transitle yanlama videosu çek. En azından en kötü hani arkadaşlar özlemiştir G T A'yı. Sonra Hilmi abiye de buradan selamlar. Hilmi Şahin'i izliyordum. Eski videolarını. Gördüm oradan. Dedim acaba ben de bir deneyeyim. Hani acaba hani yapabilecek miyim dedim. Ve başladım videoya. Beğenilirse arkadaşlar bu şekilde devam gelecek. Ve kendimi geliştireceğim arkadaşlar bu kamera konusunda falan. Evet, yine J D G sunucumuzda bir etkinlik var. Adminlerimizin yaptığı bir etkinlik var. Oh lan, ben de özlemişim arkadaşlar ya. Vallahi. Aracın altına xenon attım bu arada arkadaşlar. O da çok güzel oldu. Ben bu videoya en iyisi arkadaşlar ee, şeyi koyayım. Barı koyayım şu sağ üstte. Of, viraja çok güzel girdik gerçekten şu an. Gerçek hayatta bunu transitle yapsak sonumuz mezarlık olur sanırsam arkadaşlar ya. Of. Tak çıkın. Allahu Ekber lan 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 lan. Allah'tan ki toparlayabildik. Arkadaşlar bu arada sunucuda seksen kişi var. Onların çoğu da zaten bizden.
Şuradan da bağlarsak bir ara bağlayamayacağız sandım ama güzel oldu bence. Bu kadar emek veriyoruz. Bir like atıp kanala abone olursanız artık üç bin olalım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. YouTube'da diss savaşları başlattık sanırsam. Bizden sonra herkes birbirine diss atmaya başladı. Aga be, o köşeyi çok başka şekilde hayal etmiştim. Aracın biraz şeyim arkadaşlar, yabancısıyım. Daha önce hiç girip alıştırma falan yapmadım. Onu da buradan belirteyim sizlere. Hani sizlerle beraber oynuyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bence güzel oldu gibime geliyor. Videomuzda altı dakika olmuş. Biraz daha sürelim, ondan sonra videomuzu sonlandırırız. Yani kameradan elimi görüyorsunuz arkadaşlar, zaten heyecandan nasıl titrediğini de görüyorsunuz. Sonuçta bu ilk yaptığımız bir etkinlik. Daha önce hani böyle bir şey yapmadık. Evet, oyuna girmeyeli bug'lar çoğalmış. Buradan e, J D G sunucusuna seslenelim. Yani bug'ları düzeltirsiniz bence. Sunucu daha güzel yerlere girelim. Ben ilk geldi hani e, Toyota modunu çektikten sonra ve B M W modunu çektikten sonra arkadaşlar bayağı bir e, yüz sekiz yüz otuz kişi gelmiş. Şuradan bir aracımızı fixleyelim. Oyunda şu an çok kişi gelmemiş. Şöyle gösterelim. seksen dokuz kişi mevcut aktif olan. Şimdi diyeceksiniz ki abi nereden geldi aklına transit yanlama videosu? TikTok'ta gördüm dedim. Bunun bir videosunu çekelim biz en iyisi. Şuradan daha doğru giderim. Orada büyük ihtimal iki döneriz. Ondan sonra videomuzun sonuna doğru geliriz arkadaşlar. Zaten sekiz dakika olmuş sanırsam. Burası çok sıkıntı ya. Buraya acaba hani oyunda oraya bariyer yok ama acaba hani sunucunun sahipleri ee, ekleyebiliyorlar mı acaba? Aslında eklense hani bir duvar şeklinde, en azından hani gizli bir duvar eklense bence güzel olacağını da düşünüyorum açıkçası. Kaç dakika oldu? sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Biraz daha gidelim.
E arkadaşlar yorumlara yazın, nasılsınız, iyi misiniz? Artık bir hafta e, cumartesi günü video günlerimiz. Her gün, yani her hafta cumartesi günü saat on sıfır sıfırda siz kahvaltınızı ederken kahvaltılık bir video ile sizlerle oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şurada duralım. E, aracın etrafını falan son kez gösterelim. Ondan sonra da videomuzun sonuna gelelim. Aracın içini gösterecektim ama heh, aynen. Arkadaşlar aracımızın içi şu şekilde. İçini bile hani birebir yapmış olmaları ne kadar güzel. Aracın bagajını vesaire açamıyoruz. Bence onları da yapmamız lazım. Bence hani Yakup onu eklemen lazım. Çünkü düşünsenize hani role play yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan hani eşya alıp kapatıyormuş gibi yapabiliriz bence. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Şimdilik bizden bu kadar. Oyunsuz kalmayın. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.